Zaten 911'den bir tutturmuşlar 901'in üzerine. 912 çıkarmışlar. Olmadı kanka deyip tekrardan 911'e geri dönmüşler 74 yılında. Sonra bir Carrera demişler. Hard top yapmışlar şeyi. Üstü kapatmışlar. Sonra ha?
Turbo ya. Olay turboda patlıyor ya. Tipe bak abi.
Aynen.
Çok güzel.
911 SC yapmışlar sonra. Sonra demişler ki dur oğlum bak 20 yıl geçti tekrardan bir 912 yapalım. Amına koyayım gene tutmadı demişler. Şeye dönmüş, 911 turboya dönmüşler. Sonra biri demiş ki abi 924 diye bir şey var. Böyle bu aile arabası gibi bir şey yapalım. Arkası da böyle kapalı olsun. Markete gidebilsinler amına koyayım 76 yılında. Bir şekilde tutmuş o, sonra turbosunu da eklemişler. Oğlum bu araba yavaş gidiyor, birazcık onu hızlandıralım diye. Sonra 928'e evrilmiş o.
Bir tane şişler aldım böyle çok güzel mat almıştım.
Sonra demişler ki oğlum bunda birazcık da
150 liraya. Böyle şeylere falan seriyorum.
Mazda stili falan bir şeyler yapalım.
Sırtımı falan yüzüyorum.
Mazda Eclipse mi ne vardı?
Yeni de sıralarını falan bayağı yani.
O civarlarda çıkan ya da Mazda Eclipse bundan feyz aldı bilmiyorum. 920 GT ya da GTS.
Şişler aldım tırnaklarını şey yapa yapa.
Sonra birazcık daha çekiştirmişler arabayı.
Parfüm yenisini aldım. Şimdi pezevenkler yenisi düşmüş.
944 olmuş.
Bir de onu şey yapıyorum.
Yine demişler ki kanka buna da bir turbo ekleyelim amına koyayım.
Amına koydum.
944 turbo olmuş.
Ah,
İşte o arada şey gelmiş.
gidecek.
Yeni nesil insanlar dahil olmuş firmaya. Ya oğlum siz ne yapıyorsunuz amına koyayım demiş. 959 diye bir şey çıkmış ortaya. Sonra hatta 959 yanlış hatırlamıyorsam alıp şey de yapmışlardı. Rally arabası falan da yapmışlardı. Yüksek süspansiyon ve tekerlekler falan koyup. Ondan sonra muhtemelen yaşlı bir abimiz demiş ki ya oğlum siktirmeyin belanızı.
Onu ben hatırlamıyorum.
911'in kasası efendi gibiydi. Alın şunu tekrardan güncelleyin. 964 deyin buna. Niye 64 ise amına koyayım diye böyle. Ondan sonra ona da bir turbo eklemişler. Bir de kırmızıya boyamışlar. Sonra bir demiş ki abi 944'lerin falan o eski 928'in farlarını alalım. Arka planda başka bir şeyle birleştirelim. 968 diye bir şey çıkaralım. Ondan onu çıkaralım işte 40 yapar deyip 968 ortaya çıkmış. Ama kimse tabii ki siklememiş. 993 diye Carrera Style'ın şeyine dönmüşler.
Şimdi kendi şamanımın ismini nasıl alabilirim?
Kasa modeline dönmüşler.
Şansım yok.
Sonra onu yine bir turbolamışlar. Sonra 986 çıkmış ki bu da Boxer olması lazım.
Silsem şamanı.
Sırayla.
Boxer kasa. Sonra 980'de bitmiş orada olay.
Abi şamanı silsem.
Sonra alıp onu da büyütüp şey yaptılar işte.
Tamam mı? Change atsam. Sonra şamanı restore etsem.
718'ler, Panamera'lar falan filan, Cayenne'ler diye gitti amına koyayım.
Böylece diyecek ki ismini değiştirmek zorunda.
Bu da böyle bir anımız oldu işte.
<laughs>